Sayın Mahsun Karaca yeni bir parti kurdu. LMKP Genel Başkanı Mahsun Karaca. LMKP ne demek Sayın Karaca?
Liberal, Muhafazakar Komünist Parti partimizin açılımı herkesi kucaklama mottosuyla kurduk.
Liberal, muhafazakar, komünist.
Evet. Yani ülkenin %98'ini kucaklama mottosuyla dedik biz bu partiyi açalım.
Evet. Evet. Hayırlı uğurlu olsun. Açtınız.
Sağ olun.
Bayağı da şey oldu. İlgi de gördü.
Evet.
Bir sponsor mu arıyorsunuz 550 bin lirayı bulup Cumhurbaşkanı adayı olmak için?
Tabii. Ya biz geldikten sonra o sponsoru da yaşatacağız bu arada. Hani hangi marka olur, hangi firma olur bilmiyorum.
Ha, bunu açık açık söylüyorsunuz. Yani şey mesela 5 kişi 5 ne bileyim bir müteahhit bir araya gelse
5 olur, 10 olur, tek tek şey olur, hiç sıkıntı yok. Parasını verdikten sonra yaşatacağız.
Evet.
Sıkıntı yok ya. Biz şeffaf yönetim. Ondan yana sıkıntı yok.
Şey değil yani öyle hani ya para vermedi, almadık, etmedik ya da ya biz onları tanımıyoruz gibi değil. Direkt yani.
Hayır, hayır, hayır. Hayır. O bizi görecek, biz onu göreceğiz.
Şeffaf yani. Peki neden aday oldunuz? Yani bu kadar aday var şimdi size ne gerek var? Hani o anlamda bir soru geldi aklıma direkt. Biz biraz hard talk yapıyoruz, evet.
Şöyle, çünkü diğer başkanları dinlediğimizde Cüneyt Bey çok gerçekçi çözümler sunmuyorlar. Bence bu ülkenin kurtuluşu tamamen kumarda, nakit akışında. Şöyle söyleyeyim. Cüneyt Bey gülmeyin, ciddi bir şey anlatıyorum burada.
Yo, hayır, ben hayır, direkt açık sözlüğünüze şaşırıyorum o yüzden, evet.
Hayır yani. Sen şey yapmayalım, anlatmayalım.
Yo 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 hayır. Bir duman geliyor da o duman nedir şeyden bir
Ha. Oğlum şu köşede.
Kablo yandı başkanım.
Ne?
Kablo, kablo yandı kablo.
Köşede iç, köşede.
kablo mu? Evet, tamam, evet.
Köşede iç, köşede iç.
Bu Cem Uzan'ın da bir fikriydi ama o da aday olamadı. Biliyorsunuz o da kumarhaneleri açın diye bir öneri atmıştı.
Yok, biz kimseye benzemiyoruz. Biz geliyoruz. Evet.
Vatandaş peki niye oy versin size? Hani onun bir nedeni var mı?
Ya niye vermesin?
<laughs>
Niye vermesin?
Doğru, haklısınız. Niye vermesin? <chuckles>
<laughs>